Evet arkadaşlar, inheritance_1 No'lu ödev sorumuz bu kod hakkında yorum yapmamız istenmiş. <coughs> Arkadaşlar, kodda base isimli bir sınıf tanımlanmış. Bu sınıfın func isimli üye fonksiyonu var. Fakat base sınıfından public kalıtımıyla elde edilen der sınıfının da func isimli fonksiyonu var. <coughs> Yukarıdaki fonksiyonun parametresi int, bunun double. Ve bu fonksiyonlar çağrıldıklarını gösteren yazıları standart output'a yazdırıyorlar. Soruya bakalım şimdi. Der sınıfı türünden der isimli bir nesne tanımlanmış ve bu nesne ile nokta operatörüyle func fonksiyonu çağrılmış. Argüman olarak da 10 gönderilmiş. Arkadaşlar, taban sınıfın üye fonksiyonu ile türemiş sınıfın üye fonksiyonu birbirinin overload'u değil. Aynı isme sahip olsa da, <coughs> farklı imzaya sahip olsa da. Çünkü bunlar farklı kapsamlarda. Function overloading olması için kapsamların aynı olması gerekiyor. Derleyici önce func ismini arayacak. Her şeyin başı name lookup, isim arama. Ve func ismini ararken önce türemiş sınıfın kapsamında, scope'unda arayacak ve bulacak. İsim arama bitti artık. <clears throat> Yani türemiş sınıftaki func ismi taban sınıftaki func ismini gizledi, maskeledi, gölgeledi, görünmesini engelledi. Dolayısıyla kod son derece açık. Türemiş sınıfın func fonksiyonu çağrılır. Double parametresine int türden argüman gönderilir. Program derleyip çalıştırıldığında ekrana çıkacak yazı double yazısı olacak. Derleyip çalıştırıyoruz. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ekranda double yazısı çıktı. Bu konuyla ilgili bir de neyi öğrenmenizde fayda var? Eğer der sınıfı içinde bir using bildirimi yapılsaydı, using base'in func'ı. Bu durumda func ismi der sınıfının scope'u içinde görülür olacaktı. Bakın şimdi durum değişti. Şimdi artık bir function overloading var ve int parametreli fonksiyon çağrılıyor. Bir başka ödev sorusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.